Arkadaşlar hepinizle birlikte bir video FUT 19 videosu çekeceğim. Like gelirse 10.000 like gelirse GTA serisine başlıyoruz. İçinde FUT 19 oynayacağız. Başlayalım. Takımları seçeceğim. Yorumlara yazın. Hangi takımları seçelim? Benim bir takımım var. Onu şey yapacağım. Seçeceğim. Konuşamadım. Girelim. Hangi takımı seçeyim? Canlı yayın da yapacağım. Benim bir takımım var. Onu seçeceğim. Bir gün ben arkadaşımla da çekeceğiz. Yani söyleyin bana yeter. Ben çekerim. Hangi serilere başlayalım? Hangi şeye girelim? Bir bana söyleyin, ben çekeyim. Benim takımım. Ya buna da bunu seçelim. Ha, iki takımlar. Giriyorum. Maça başlayalım. Başlayalım. Ve başladık. Neymar. Neymar bir pas verdi. Ah, çok kötü vurdum ya. Gitti. Sizinle sohbet ederim bir ara. Böyle FUT 19 serisi gelsin mi gelmesin mi söyleyin bana. Ya ben gelsin mi gelmesin mi söyleyin bana. Ben bugün nedense oynayamıyorum. Aa, ben niye bugün böyle oynayamıyorum? Oynardım ben genelde, iyi oynuyorum da bugün oynayamadım neden. Çok yağmur yağıyor burada bir de. Bayağı yağmur yağıyor. Sesleri duyarsınız. Ve Neymar. Ya ben yanlış oraya verdim ya. Yanlış gitti. Sohbet edelim. Ben GTA serisine de başlayacağım. GTA'da yaparız. Hayır! Ve gol! Neymar! Kendi kalesine attı. Kendi kalesine attı. Dışarıda da bir video çekecektim ama çok yağmur yağıyor ya. Okuldan daha yeni geldim. Saat 4:30.
Oh. Yayını ben bir gün önceden çekiyorum. Size bir gün şeyden çekeceğim. Gol atmayı sır. Ama olmadı. Hiç atamam. Ama denedim bir kere. Bir şansımı deneyeyim dedim. Çok yukarıya gitti. Zaten çok uzun olmaz bu sefer. İlk şeyim ya, videom ya. Çok uzun yapmam. En fazla 15 dakika. Yani çok uzun yapamam. Belki 8 dakika. Ne oldu hocam ya? Kötü oldu bu ya. İki takım da aynı. Niye seçtim? Bak kim daha iyi oynuyor diye. Ben GTA serisinde bütün bölümleri zaten bayağı bölüm yaptım. Siz de yaparım. Zorunlu şeyle yorumlara yazın. Çünkü ben bazı bölümleri yapamıyorum. Çok zor bir bölümler. Bir de benim GTA İngiliz Arap şeyce İspanyolca, o yüzden çevirmek zor ya. Çevirelim bir ara. Ah, vuramadım. GTA serisini de çekeceğim. Her gün bir video çekerim. Haftada bir, her gün. Bir seri de yaparız belki. Arkadaşım da gelir son 9'a. Ya da GTA'ya herhangi bir de Call of Duty var biliyor musunuz? Onunla da oynarız. O iki kişi istediğin kadar oynayabiliyorsun. Onunla oynarız. Arkadaşımla. Bir gün şey yapacağız. Gol bence arkadaşlar. Gol mü? Yazın ve gol. Ya basit. Oyun basit zaten. Çok zor değil. Sırtına çıkıyor. Sırtına kırılmıyor mu? Ben GTA'da çok böyle şey yaptım. Çok güzel yani GTA 5 seri. Başlayalım bence. 10.000 like gelirse GTA serisine başlıyorum. Gelirse. Gelmezse başlamayacağım. Gelsin. Bak sizin için o kadar video çekiyorum. The Force serisi de yapacağım. Ama telefondan yapacağım. Bilgisayardan daha şey yapmayacağım. Çünkü bilgisayardan zaten telefondan bile yetecek. Bilgisayardan daha iyi ama ben telefondan yapacağım seriyi.
Telefondan yapayım bence. Çünkü bilgisayardan biliyorsunuz zaten aynı. Telefondan bir de daha değişik. Telefondaki versiyon daha değişik. Böyle şeyler var. Ama bilgisayarda da çekeceğim. Yani bayağı bir ay iki ay sonra çekerim. Uy, çalım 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 manyağı yaptık. Ve gol mü? Değil ya. Lan şeyimiz yaptı. Şu maçı bir çok, çok güzel ya. Ben seviyorum şeyi, FIFA 19'u. FIFA 23'ü de çekebilirim. Çekeyim mi? Söyleyeyim FIFA 23. Sonra ne çekeyim? Sonra hangi oyunlar var? Minecraft var. Biliyorum, söyleyin yani. Hangi oyunları oynayayım? Söyleyin bana yeter. Ben oynarım. Ya nasıl? Hadi bakalım. Ve gol mü? Ya gol atsaydı zaten bayağı bağırırım. Yağmur da bayağı yağıyor. Böyle deniyorum. Olur mu diye, belki olur diye deniyorum böyle. Siz yayını daha kısa izlediniz. Ben kurdum vurdum. Kursaydım yani kurması bir saat oldu. 1,5 saat hatta. Bayağı uzun sürdü. Siz gene 7 dakika 8 dakika izliyorsunuz ama ben kurdum ettim. Bayağı 1,5 saat oluyor. Kurmadım. Oyunu kurdum. Fuar hocam ya. Konuşalım. Canlı yayınlara da başlayacağım. Videoyu zaten 7, 6, 5 gibi atarım. 5'te atarım. Yani 5, 6'da atarım. 6'yı bulur çünkü okuldan geliyorum ediyorum. Şeye kalıyorum. Ve maç bitti. Arkadaşlar bay bay. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.